Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı video izliyoruz. Arkadaşlar bayağıdır böyle kamera açık video şey yapmıyordum. Çekmiyordum. Bir de şununla video çekmiyordum, ortadaki şeyle. Ama artık bununla video çekeceğim. Arkadaşlar abone olup like attıysanız ve bildirimleri açtıysanız videoya başlayalım. Çok değişik ya. Bir de arkadaşlar bunun canlı yayın açma şeyi vardı. Onu indirdim ama çalışmadı. Nasıl bir ses ya? Biz burası slime'la izlemek ilk. Arkadaşlar başka video açtım. O böyle slime videoları falan çekmiyorum. Arkadaşlar ben böyle şeyleri çok bayılıyorum mesela. O slime'a. Arkadaşlar bu videoyu ben beş Nisan'da çekiyorum. yedi Nisan'da atacağım. Uy. Bu, ben böyle su şeyleri çok pek sevmiyorum. Böyle arkadaşlar çünkü.
Çok güzeldi ya. Bu ne ya? Böyle su gibi. Gıcığıma gidiyor böyle şeyler. Ama sizin hoşunuza gidiyordur. Sizin hoşunuza giden şeyler var. Mesela bu benim hoşuma gidiyor. Sizin hoşunuza gitmeyebilir. Normal şeyler bunlar. Ah. Ah. Ses pek yetişmiyor gibi. Arada arkadaşlar en altta şurada bir Record Mobizen yazısı olacak. Arada bir videolarda orada record, hatta direkt normalde de orada Record Mobizen yazısı olabilecek. Ama orada o yazı varsa hiç şaşırmayın. Kendimi şuraya alayım. Yok, ben bence buraya alayım. Japonlar böyle şeyleri galiba seviyor. Ben o zaman galiba Japon, Japon <laughs> değilim arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben bu, buraya bakıyorum, kamera burada. Ekran burada. O yüzden şaka şaka arkadaşlar ya. Bu ya bunu nereye koyayım bilmiyorum ki. Şu rahatlatıcı slime şey gitsin. Ah.
Bu yaşlıya benziyor. Böyle şeyler Türkiye'de çok yaygın. Oh. Hoppala. Arkadaşlar bir bunu kapatmak istiyorum. Kamerayı kapatayım birazcık da. Kaç dakikadır? yedi dakikadır kayıttayız. on dakika arkadaşlar. Bu video on bir dakika olacak o zaman. Puma neden yazıyor orada ya? Bu ne ya? Gösterme, gösterme, gösterme. O neydi, o neydi? Bence kamera lazım. Kamerayı kapatayım da şöyle. Göstermemek için şurayı mesela, şurayı. Mesela buraya koyabilirim bunu, buraya koyabilirim. Bu ne ya? Aa, arka kamera. Bunu böyle yapmaya çalışanlar var. Böyle dışarıya çekmeye çalışanlar var. Bir de arka kameraya çevirip öyle yapmaya çalışanlar var. Bu kadar büyük olmasın ya. Aa. Heh, tamam. Kaç dakika kaldı? Arkadaşlar bir de uykum geldi sabah sabah. <sighs> Sabah sabah nasıl o, okulda değilsin evdesin diyorlar varsa ben bugün okula gitmedim. Öğlenden sonra öğretmen yoktu çünkü. Ay, böyle en son bir dokunuş yaptım. Canım çekiyor ya. Böyle ellemek istiyorum. Çok değişik ya. Çok değişiktir. Gerçekten çok değişik. Oo, çok değişik la. Bir daha yapsana öyle. dokuz dakika. Çok da az kaldı. Uykum geliyor artık ya. Bu videodan sonra da bir uyuklayayım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ve